Hadi, hadi, hadi. Saat 9 sıralarında işte iki kişinin arasında geçen bir kavga sonucu. Kavga eden kişilerden biri içeriye sığınıyor. Merve kardeşimizin arkasından geçiyor. O anda kendini korumaya alıyor. Ama diğer kişi de elinde pompa tutuyor. Vurduğu söyleniyor. Kardeşimizi e, isabet ediyor kurşun tabii ki. Kardeşimizi tanıdığımız, bildiğimiz esnaf kardeşimiz e, Valla Zeydin. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Allah geride kalanlarına selamet ve sabır versin. <laughs> Değerli cemaatimiz Musalla'da yapmakta olan merhume Merve kardeşimiz olan dünyalık ve ahiretlik katlarımızı helal eder miyiz? Helal. Musalla'da yapmakta olan merhume Merve kardeşimize olan dünyalık ve ahireti kaplarımızı helal eder miyiz? Helal, helal eder miyiz? Allah-u Teala rahmet, yerde kalan akrabayı tuallukatına annesine babasına siz sevenlerine Yüce Allah'tan sabır. duaya dört tekbirle birlikte uyun hazır olan imama. Birinci tekbirden sonra Ayyyyyy, bu ben. ki be? Ayyyy, bu ne ki be? Ayyyy, აჭარაში, აჭარაში, აჭარაში